Hayaller yaşarız, dostluklar kurarız, bulutlar haritamız, bir gökyüzü sokağındayız.
Sonsuz kalpler, sonsuz dostlar, sonsuz sevgi de var.
El ele tutuşup yaparız.
Engelleri aşarız.
Üç el bir olunca,
Üç el bir olunca.
Üç el bir olunca güneş ve ay barışır.
Sizi çok seviyoruz, şüphe yok. Bizi çok seviyorsunuz, şüphe yok. Kitaplar, röportajlar, deneyler harikalar, şüphe yok.
Bir.
Bile.
Bilsem T V. Hayaller yaşarız, dostluklar kurarız, bulutlar haritamız, bir gökyüzü sokağındayız.
Sonsuz kalpler, sonsuz dostlar, sonsuz sevgi de var.
El ele tutuşup yaparız.
Engelleri aşarız.
Üç el bir olunca,
Üç el bir olunca.
Üç el bir olunca güneş ve ay barışır.
Sizi çok seviyoruz, şüphe yok. Bizi çok seviyorsunuz, şüphe yok. Kitaplar, röportajlar, deneyler harikalar, şüphe yok.
Bir.
Bile.
Bilsem T V.